Kadınlar neden öldürülüyor? Demokrasinin temel amacı insanı yaşatmaktır. Ancak bir demokrasi ülkesi olduğu ifade edilen Türkiye'de son yedi yılda tam bin sekiz yüz seksen iki kadın öldürüldü ve bin yüz dördünün katili kocası, erkek arkadaşı ya da eski kocası. Kadın Cinayetleri nokta org sitesi kadın cinayetlerini haritalandırarak veri tabanı oluşturdu. Buradan faillerin öldürme bahaneleri kategorik olarak görülebilir. Bahaneler kategorisinde öne çıkanlar aldatılma şüphesi, barışma isteğinin reddi, kadının ayrılma ya da boşanma isteği, namus ve töre olmakla birlikte saçını boyamak, tuzluğu uzatmamak ya da sadece gıcık olmak da öldürme bahaneler arasında yer alıyor. Bir başka nokta, bu cinayetlerin önemli bir bölümünde şiddet, taciz ve tehdit olması. Bu cinayetlerin kadınların güvenlik amacıyla bir resmi kuruma başvurmalarına rağmen yaşanması ve ayrılık ya da boşanma sürecinde gerçekleşmesi. Diğer önemli bir nokta, bu cinayetlerin bir bölümünün tarafların evlerinde, diğer bölümünün sokakta, parkta, bahçede, yani kamuya açık alanlarda erkeğin kadını planlı takibi sonucunda işlenmesidir. Konu ile ilgili çalışmalar yapan Umut Vakfı Yönetim Kurulu üyesi psikiyatrist Doktor Ayhan Akçan, erkeğin kadını mal olarak gördüğünü, boşanma sonrasında bile bu görüşlerini koruduğunu ileri sürüyor ve devam ediyor. Canlının dünyaya gelme nedeni genetik olarak neslin devamını sağlamasıdır. Canlı bu temel içgüdüyle hareket eder. Kadın erkeğine bağlanmayı, kendisini üzmeyecek erkeğinden çocuk sahibi olmayı ve her türlü ihtiyacının karşılanmasını ister. Tek eşlidir, kıskançtır ancak sabırlıdır. Bütün kültürlerde evlenme teklifini erkek yapar. Ancak kadının beklentilerinin günlük yaşamda doyurulması gereklidir. Bu beklentiler karşılandığında kadın erkeğini tek taraflı da olsa doyurur. Ortaya çıkan bu rahatlık halini bozan erkeğin başka bir kadına gitmesidir. Böyle bir halde ayrılık kararını kadın verir. İşte bu aşamayı psikiyatrist Akçan erkeğin bittiği an olarak tanımlıyor. Çünkü erkek genetik olarak vazgeçemez. Erkek bir kere evlenir, o da çocuğunun annesidir. Eski kültürlerde de bu nedenle boşanma yoktur, kürtaj yoktur.
Dikkat edersek ortada genetik bir güdüden söz ediliyor. Yani insanın doğuştan gelen ilkel yönünün güdülediği bir davranışlar süreci. Biyolojik benliğin taleplerine göre hareket eden bir insan var karşımızda. Süperegonun yardımı ile egonun biyolojik benliği aşması gelişmişlikle doğru orantılı. Bu yapılmadığı takdirde biyolojik benliğin bitmeyen dürtülerinin öfkeye, sonra da cinayete dönüşmesi bizi şaşırtmamalı. Ayrıca günümüze dek varlığını sürdürebilen tek insan türü Homo sapiens'in güdüleriyle hareket eden ve biyoloji tarihinde en çok bitki ve hayvan çeşidini ortadan kaldıran en ölümcül tür olduğunu da unutmayalım. Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin on yedi yılı çalışması, Türkiye'de erkek-kadın eşitsizliğini aşağıdaki başlıklarla somut biçimde ortaya koyuyor. yirmi beş yaş üstü ve okuma yazma bilmeyen kadın nüfus oranı erkeklerden tam beş kat fazla. Kadın istihdam oranı erkeklerin yarısından az. Erkekler yüzde altmış beş, kadınlar sadece yüzde yirmi yedi buçuk. Avrupa Birliği üyesi yirmi sekiz ülkenin kadın istihdam ortalaması yüzde altmış virgül dört. A B ülkeleri içinde en düşük orana sahip Yunanistan'da bile yüzde kırk iki buçuk. Kadınların eğitim seviyesi yükseldikçe iş gücüne daha fazla katılıyorlar. Okur yazar olmayan kadınların iş gücüne katılım oranı yüzde on altı iken yüksek öğretim mezunlarının oranı yüzde yetmiş iki. Yüksek öğretim mezunu kadınların geliri bir okul bitirmeyen kadınlardan yaklaşık üç buçuk kat fazla. En çok evliliklerin yapıldığı yirmi yirmi dört yaş grubunda erkeklerin oranı yüzde kırk bir nokta üç iken kadınların oranı yüzde otuz dört nokta üç. Türkiye genelinde hanedeki işler ve sorumluluklar cinsiyet temelinde paylaşılıyor. Örneğin kadınların yemek yapma oranı yüzde doksan bir, erkeklerin oranı ise yüzde dokuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın milletvekillerinin oranı bin dokuz yüz otuz beş yılında yüzde dört buçuk iken seksen bir yıl sonra bu oran yüzde on dört nokta yediye yükseldi. Bakan sayısı iki bin on altıda yirmi yedi olup bunların sadece biri kadın oldu. Kadın belediye başkanı oranı yüzde iki virgül üç, kadın muhtar oranı yüzde iki.
Evlilik, yeni bir aile kurmak, yeni bir yaşam tarzı oluşturmak demektir. Ekonomik, sosyal, kültürel, duygusal, cinsel boyutları olan ve çok ciddi bir iletişim becerisi gerektiren karmaşık bir süreç. Biz insanlarımızın hiçbir temel eğitim almadan, imza attıktan sonra bu zorlu süreci yönetmesini bekliyoruz. Bu süreç her şeyden önce eşlerde ortak bir duygu ve düşünce birliği, yani ortak bir kültür gerektiriyor. Kültür ise ulaşılan medeniyet seviyesidir. Genetik güdülerin dışında davranışlara yön verebilmek ancak kültürel evrim ile gerçekleşebilir. Bir başka deyişle ilkel güdülerin önüne geçebilmek ilkel yönün ehlileştirilmesiyle mümkündür. Bu ise kadını ile erkeğiyle insana yatırım yapmak, eğitmek, meslek sahibi yapmak, ekonomik bağımsızlık kazandırmak demek. İnsanın yaşamını sorgulayabilmesinin, kulluktan çıkmasının, kendi aklıyla hareket edebilmesinin, bireysel tercihleri yapabilmesinin başka yolu yok. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on yedi kadın istatistiği bize kadın ile erkek arasında hala nedenli büyük bir eşitsizliğin olduğunu gösteriyor. Kadının mesleği, kendini geçirecek parası yok. Kaderi eşinin ya da anne babasının insafına kalmış. Devletin kurumlarına yaptığı güvenlik başvurusuna karşın devletin koruyamadığı kadınlarımız hunharca öldürülüyor ve biz seyrediyoruz. Cinayetler öylesine sıradanlaştı ki haber niteliği bile taşımıyor artık. Ancak tablo çok vahim ve sürdürülebilir değil. Erkekleri tutuklayıp hapse atarak sorunu çözemeyiz. Çözüm erkeklerin ilkel güdülerinden kurtularak insan olmasındadır. Çözüm her iki cinsin eğitilmesinde, iş bulmasında, geliriyle temel ihtiyaçlarını karşılayabilmesindedir. Bütün bunlar siyasetin sorumluluk alanına girer, siyasal iktidarın öncelikli işidir ve yapmamasının hiçbir bahanesi olamaz.